Evet. ARYA Ofis plaketini almak üzere alkışlarınızla firma sahibi Gül Türköz'ü sahneye davet ettik. Hoş geldiniz Gül Hanım. Merhaba. Buyurun, duygularınızı alalım.
Merhaba. Aslında şöyle Hatay, Antakya'dan geliyorum ben. ARYA Ofis'in sahibi kurucusuyum. İstanbul'da 10 şubemiz, dünyada 42, 47 ülkede varız. Aslında bu konuşmayı çok tekrarladım. İlk defa katılıyorum ve çok inanılmaz heyecanlıyım. Yaklaşık 2 yıl evvel 3 çocuk annesiyim. Üçüncü çocuğumu doğurduktan 40 gün sonra eşimi kaybettik kalp krizi sonucu.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sonrasında çok çalıştım. Aslında ödülümü çocuklarım için almak için buraya geldim. Fakat 6 Şubat'a kadar. 6 Şubat'ta Antakya doğumluyum ben. Memleketimiz yok. Arkadaşlarım yok. Çocukluğum yok. Yani çok unutmayın bizi lütfen. Yani unutmayın.
Sizi unutursak biz taş olalım.
<laughs> Evet. Ve bu ödülümü de Hatay, Antakya için alıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten çok üzücüydü yaşadıklarımız. Sizin elbette kayıplarınız çok fazla. Tahmin bile edemeyiz. Hayat ne yazık ki bir şekilde devam ediyor. Dileyelim ki bunlar bir daha olmasın. Böyle acılar yaşamayalım.
İnşallah bir daha yaşanmayacak.
Çabucak toparlansın.
İnşallah.
Umarım çabucak ayağa kalkar, olmamış gibi olur. Memleketimiz tekrar ayağa kalksın istiyoruz. Sadece Hatay, Antakya için değil, 11 il için konuşuyorum. Çünkü o acıyı birebir yaşadım. Yani bütün ailem evini, her şeyini kaybetti. Ve yakın, sadece soyadımı taşıyan 61 ölümüz var. Dolayısıyla bir ay değil yani hani bu bir aylık, 2 aylık bir dönem değil. Orada herkesin maddi manevi, yani gidip orada söyleyeceğiniz şarkıya bile bizim çocuklarımızın ihtiyacı var. Bir kadın işletmeci olarak da burada beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Deprem olduğu ilk günden beri elbette 11 ilde yaşanan bu ağır etki hepimizi çok derinden yaraladı. Ama ben nedense Hatay ve Antakya'yı kendime seçtim ya da öyle oldu. Şimdi orada benim arkadaşlarım var, orada benim genç kızlarım var. Elimden her geldiğinde oraya gitmeye çalışıyorum. Bu demek değil ki diğer şehirlerden vazgeçtik. Söz konusu olamaz ama benim kalbim orada atıyor. Zaman zaman da geliyorum, unutursak taş olalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Tekrar tebrik ediyoruz. Tekrar başınız sağ olsun.